Selamün aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar bol güneşli memleketim Aydın'dan kucak dolu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ama gerçekten bol güneşli. Çünkü sıcağımız bayağı çok oluyor bizim. Şu an kırk üç derece falan, akşam üzeri oldu. Saat aşağı yukarı beş buçuk gibi falan ama sıcaklığımız öyle artık Temmuz, Ağustos öyle olur. Olsun bakalım. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Ee, sıcağımız da güzel, soğuğumuz güzel. Rabbim yeter ki cümlemiz sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin arkadaşlar. Gördüğünüz üzere malzemelerim hazır. Yine anneciğimin bahçesinde mahsullerimiz oluyor. Döküyor arkadaşlar. Anneciğimin ellerine sağlık, babacığımın da mekanı cennet olsun inşallah. Bugün nasip olursa fırında etli, patlıcanlı böyle güzel lokum gibi bir fırın yemeği yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dört tane falan patlıcanım var. üç tane domatesim var. Yeşil biberim var. Kırmızı biberim var. Bir büyük baş kuru soğanım var. Sarımsağım var. Bayağı işte kullanacağım. Yaklaşık burada da iki yüz elli üç yüz gram civarında etim var. Dan eti. Bunu ben biraz düdüklüde haşladım arkadaşlar. Çünkü pişmez. Fırına atacağım çünkü yemeğimi. O yüzden birazcık pişirdim. Bu şekilde bir fırın yemeği yapacağız. Ee, tekrar devam edelim inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz üzere patlıcanlarımı doğruyorum. Şöyle bayağısını doğradım. Bir tane daha kaldı, onu doğrayacağım. Bir göstermek istedim. Bir parmak kalınlığını doğradım şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Çok ince doğrarsak da bu sefer kaybolur. Tuzlu suda on on beş dakika bekleteceğim. Hani acısı çıksın diye. Sonra tekrar süzerek devam edeceğim e, videomu. Şu şekilde arkadaşlar, bir tanesi şöyle inceydi. Şöyle şöyle yapıyorum işte. Arkadaşlar patlıcanlarımız oldu, doğrandı. Şimdi üzerine birazcık tuz gezdireyim. Şöyle tuzlu su yapacağım çünkü şey olsun, acısı çıksın patlıcanın diye bir on on beş dakika bekleteceğim. Daha lezzetli olur. Suyunu dökeyim üzerinden şöyle. Tekrar devam ederiz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tencereme etimi aldım. Yaklaşık işte üç yüz gram civarında falan haşlanmış dan etim var. Üzerine iki büyük soğan doğradım. Bir tane yedim soğanım, iki yaptım. Bol olursa daha güzel olur. Ee, yarım çay bardağı da e, zeytinyağı koydum arkadaşlar. Şöyle birazcık soğanım etimle bir sotelensin. Ondan sonra hemen şuraya hazırladım zepsilerimi. Burada bayağı e, yeşil ve karışık kırmızılı biberim var. Onları doğradım. Üzerinde on diş sarımsağım var. Onu doğradım. Burada domatesim var şöyle. Birazcık soğanım sotelensin, biberimi koyacağım. Arkasından e, domateslerimi koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Bunları biraz soteleyeceğim hepsini bir arada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi etim bayağı sotelendi. E, soğanım sotelendi. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi artık e, biberlerimi koyacağım arkadaşlar. Sarımsaklarımı. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık da bunlarla birlikte sotelensin. Biberlerimi gördüğünüz gibi küçük doğramadım. Birazcık büyük büyük yaptım şu şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi artık domatesimi döküyorum. Soğanım, biberim biraz sotelendi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tabak dolusu e, domatesimi de koydum arkadaşlar içerisine. Birazcık da sotelensin.
Arkadaşlar patlıcanlarımı süzdüm. Dikdörtgen borcamıma onun içine koydum. Şimdi artık e, yarım çay bardağı sıvı yağını döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu aslında kızartabilirsiniz ama böyle daha hafif oluyor arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıp fırına süreceğim şimdi. Arkadaşlar yüz seksen derece alt üst pişirmeli fırınımı koydum. Patlıcanlarımı güzel şey yaptım, karıştırdım. Sıvı yağla yarım çay bardağı sıvı yağla karıştırdım. Borcamımı döktüm. Biraz patlıcanlar burada pişmeye dursun. Arkadaşlar artık zepsiler biraz sotelendi. Şimdi bir e, yemek kaşığı biber salçamı onu koyuyorum. Biraz şöyle salçamızı kavuralım. Etli bir sos hazırlayacağız arkadaşlar. Etli, zepseli. Fırındaki patlıcanlarım da pişiyor. Fırınımı koydum biliyorsunuz, göstermiştim. Şimdi artık bir de toz biberimi koyacağım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı annemin toz biberini koyacağım arkadaşlar. Şöyle güzel renk verecek hem. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Arkadaşlar bizim tatilimiz devam ediyor. Memleketimiz Aydın'dayız daha. Birazcık daha kal kalacağız yani. Eşim biraz burasını geliyor ama artık sıcaklar başladığı için e, gideceğiz. Biraz işlerimiz var, onları bekliyoruz bitsin diye. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir e, çay kaşığı pul biber koyacağım arkadaşlar. Baharatları tamamen sizin kendi isteğinize göre. Ne isterseniz öyle koyun. E, karabiber. Bismillahirrahmanirrahim. Koydum arkadaşlar. Birazcık tuz, tuz koyacağım. İsterseniz kekik de çok güzel olurdu ama benim kalmamış. O yüzden ben bu şekilde bu kadar koyacağım arkadaşlar. Şimdi artık suyumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık daha su koyacağım. Yani bir e, su bardağı dolusu su koymuş oldum. Ben çay bardağından koydum. İki çay bardağı koydum. Veya e, bir su bardağı da olabilir. Şu şekilde hafif sulu. Şu şekilde oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi artık kapağını kapatabiliriz. Birazcık şöyle hafif pişer gibi olsun. Tekrar devam ederiz inşallah. Arkadaşlar yaklaşık yirmi beş dakikadır patlıcanların fırında yüz seksen derece alt üst pişirmeli, artık yavaş yavaş alacağım. Arkadaşlar patlıcanlarımız pişti gördüğünüz gibi. Şimdi artık etimi dökeceğim. Şöyle hazırlamış olduğum etimi dökeceğim arkadaşlar bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlarım gördüğünüz gibi yemeğimiz hazırlandı. Üzerine ben birazcık yeşil biber, soğan ve domates doğradım. Üzerini süsledim böyle. Tamamen sizin isteğiniz bağlı. Bir de şimdi üzerine yağlı kağıt kapatacağım. Islatıp da fırına öyle süreceğim. Birazcık da öyle pişirip sonra üstünden alırım. Arkadaşlar yemeğimi fırına koydum. Tekrar devam edeceğiz inşallah. Üzerine dediğim gibi yağlı kağıt ısladım. Üzerine koydum sıçramasın diye. Birazcık bir yirmi dakika böyle pişsin. Ondan sonra alırım. Biraz da açık pişer. Bu şekilde devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar yemeğimin üstündeki yağlı kağıdı aldım. beş dakikada böyle dursun. Artık e, fırınımı kapatacağım arkadaşlar. Yaklaşık yirmi beş dakika oldu. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün lokum gibi sebzeli patlıcanlı e, güzel bir fırın yemeği yaptık. Gerçekten güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Hem kızartma derdi de yok yani, güzel oldu, hafif oldu. Şu şekilde hatta böyle servis kaşığımı koydum size yakından göstermek için. İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Sizleri sıkmamışımdır. Şimdiden yapanları yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şimdiden cuma günümüz mübarek olsun. Rabbim sağlığından tekrardan kavuştursun inşallah. Aydın'dan, memleketimden kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.